Vur kazmayı kazmayı müzisyen.
Bu telife girmesin.
Vur kazma. Ha, girmez girmez. Girerse bana girer.
Tabii bana.
Şey sen...
Vur kazmayı, kazmayı, çapayı, çap.
Kravatını çıkar.
Kravatım yok. Papyon var.
Kravatını çıkar lan.
Yok kız kravat.
Çıkar lan kravatı.
Yok kız kravat, bende papyon var. Beni çıldırtmaya bayılıyor böyle.
Kravatı yakalayıp bacak arasından çekersin içeri.
Bunu belki bir önce deneyelim.
Şeyi takacaksınız kafasına.
Yemin ediyorum korkuyor. Hissediyorum, çok teşekkür ediyorum size.
Sağdan cam var, oradan kafayı çıkarıp göster kıza.
Hani cam açılmıyordu?
Bombeli cam var içe doğru.
Nembeli?
Bombeli dışa doğru.
İçeri doğruysa attı.
Var işte.
Ama size layık değil. Ha?
Ya
Bunun dışındaki şiddetlere hayır. Bunlar hep sevgiden. Aa.
Psikopat hareketler yap.
Keseyim mi ha? Keseyim mi?
Arkadaşım!
Parçala!
İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş. Hayır, müzisyen senin orada fazla aletin var mı? Ne var?
Evet, evlere dağılıyoruz. Nasılsa yayınlanamayacak. Şu yaşadıklarım kitap yapacağım.